Karaman'da motosikletle minibüs çarpıştı. Detayları aktarıyoruz ibrala.com Karaman haber sitesinde. Karaman'da öğle saatlerinde meydana gelen bir trafik kazasında, bir minibüs ile bir motosiklet çarpıştı. Motosiklet sürücüsünün yaralanmasına neden oldu. Kaza, Yenimahalle İbrahim Öktem Bulvarı üzerinde bulunan bir kavşakta meydana geldi. İ.A idaresindeki 70 AG 730 plakalı minibüs ile MK yönetimindeki 70 ABL 556 plakalı motosiklet, kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle motosiklet devrildi ve sürücüsü yaralandı. İhbar üzerine olay yerine hemen sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Yaralanan motosiklet sürücüsü, ambulansla Karaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede tedavi altına alınan sürücünün sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Kazayla ilgili olarak gerekli tahkikat başlatıldı ve olayın detaylı olarak incelenmesi devam ediyor.
ibrala.com Karaman Haber sitesi. Güncel, güvenilir, anlaşılır, tarafsız habercilik. Sosyal medya hesaplarımızı da takip ediniz.